Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu G P S R, General Product Safety Regulation, yani Türkçesi Genel Ürün Güvenliği Regülasyonu. Avrupa Birliği'nin on üç Aralık iki bin yirmi dört tarihinde yayınlamış olduğu bir regülasyon. Aslında bu regülasyon daha önceden beri geliyordu ama on üç Aralık'tan beri herkes için zorunlu. Peki eticaret veya e ihracat yapan kişileri ilgilendiriyor mu? Kesinlikle ilgilendiriyor. Eğer ürününüzü Avrupa Birliği içindeki bir ülkeye satıyorsanız bu regülasyonlara tamamen uymanız gerekiyor. Bu regülasyonlarla beraber hayatımıza birkaç tane yenilikler girdi. Bunlardan hızlıca bahsedeceğim ama buraya gelmeden önce bu regülasyonla uyumlu olan bir firma var: printify. printify satıcıları her zaman olduğu gibi bu konuda da çok şanslı. Zaten printify Avrupa Birliği'nde doğmuş bir şirket olduğundan dolayı bu regülasyonlarla gayet uyumlu bir şekilde çalışıyor. Ayrıca Printify'ın zaten etiket veya sorumlu kişi gibi sağlaması gereken bilgileri veya dokümanları zaten çok önceden beri kendisi yaptığından dolayı printify satıcıları çok fazla yapması gereken bir şey yok. Ama yine de yapmanız gereken iki tane adım var. Bunu videonun ilerleyen kısımlarında yeri geldiğince bahsetmeye çalışacağım. Şimdi Avrupa Birliği neden böyle bir regülasyon yayınlamak zorunda kaldı diye soracak olursanız, Avrupa Birliği'nin yayınladığı raporlarda iki bin yirmi dört yılı içerisinde güvenli veya riskli bulduğu ürünlerin maliyeti Avrupa Birliği'ne on bir nokta beş milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Bu raporun linkini açıklamalar kısmına bırakırım. Ayrıca iki bin yirmi bir yılında yayınlanan Avrupa Birliği'nin bir raporuna göre Avrupa Birliği vatandaşlarının yaptığı alışverişlerin yüzde yetmiş üçü online pazar yerlerinden veya web sitelerinden, yani online olarak yapılmış. Hal böyle olunca ürünlerin güvenilirliğini ve izlenebilirliğini arttırmak için böyle bir önlem aldı Avrupa Birliği. Avrupa Birliği'nde bir şirketiniz varsa ve Avrupa Birliği'nde yerleşik olarak bir çalışanınız varsa o zaman bu sorumlulukları siz kendi şirketinizin içinde kendi bünyenizde halledebiliyorsunuz. Ancak Avrupa Birliği'nin içerisinde bir şirketi açtınız ve bu şirketin Avrupa Birliği içerisinde yerleşik olarak yaşayan bir çalışanınız yoksa bu konuda bizim gibi hizmet almanız gerekiyor. Bunu iki şekilde çözebiliyorsunuz. Bir Avrupa Birliği'nde bir şirketiniz ve bir çalışanınız olacak ya da bu konuda hizmet alacak. Bunun ne yazık ki şu an için başka bir alternatifi yok ve bu bütün satıcıları ilgilendiriyor. İsterseniz mikro satıcı olun, mikro üretici olun, isterseniz KOBİ olun, isterseniz fabrika sahibi olun, hiç fark etmiyor. Herkesi ilgilendiriyor. Avrupa Birliği içine Avrupa Birliği dışından ürün satan herkesi ilgilendiriyor. Amerika'da yaşıyor olabilirsiniz, Avustralya'da olabilir, dünyanın herhangi bir yerindeseniz hiç fark etmiyor. Ne yazık ki bu regülasyonlarla tam uyumlu olmanız gerekiyor. Peki ben bu regülasyonlarla tam uyumlu olmazsam başıma neler gelebilir? Yasaklanmış ürünleri ve bu yasaklanmış ürünleri nereden görebileceğiniz ile ilgili birkaç tane örnek hazırladım. Onu da videonun ilerleyen kısımlarında göstereceğim. Şimdi bir, bu konuda hizmet almanız gerekecek. Bu hizmeti alırken hizmeti alacağınız firmadan beklentileriniz ve bu firmanın size sunması gereken evraklar, dokümanlar nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim şimdi size hızlıca. Bu hizmet aldığınız firma size bir tane yasal temsilci veya sorumlu kişi atamak zorunda. Bu sorumlu kişinin size iletişim bilgilerini vermesi gerekiyor. Birazdan etiketler kısmında detaylıca bundan bahsedeceğim. Ama bunun dışında da yapması gereken çok önemli adımlar var. Bunlardan hızlıca saymam gerekirse Öncelikle bu kişinin ürününüze ait teknik dokümanlara sahip olması gerekiyor ve bu teknik dokümanları on yıl boyunca fiziksel veya dijital bir ortamda saklaması gerekiyor. Düzenli kontrollerde bu regülasyonu yayınlayan komisyonun yetkilileri kendisiyle iletişime geçecek olursa bu iletişime kendisine cevap vermesi ve bu doküman bilgilerini hızlıca sağlaması gerekiyor. Ayrıca üretici ve ürün bilgilerinin doğruluğunu kontrol etmesi gerekiyor. Örnek veriyorum, ben Kerem olarak herhangi bir ürün üretiyorsam veya hangi ürünü üretiyorsam bunu benim ürettiğimde kendisinin bilgi sahibi olması gerekiyor ve kendisinin bunu doğrulaması gerekiyor. Elbette başınıza hiçbir zaman gelmesini istemem ama ürününüz eğer bir güvenlik sorununa takılırsa veya ürününüz piyasadan toplatılması gerekirse bu sorumlu kişinin ürünün piyasadan toplatılmasını üstlenmesi ve ayrıca bu ürünü satın alan kişilere bu konuda bilgi vermesi gerekiyor. Sorumlu kişinin başlıca yapması gerekenler bunlar. Bunun dışında elbette ki yapması gereken başka şeyler var ama ben bu videoyu e-ticaret, e-ihracat satıcılık yaptığım için sadece bizi ilgilendiren kısımlarını anlatıyorum. Elbette bu düzenleme yapay zeka ile ilgili araç üretenleri veya yazılım üretenleri de ilgilendiriyor ama bu videoyu o, o kesimini izlemeyeceğini düşündüğüm için bu kısımları es geçiyorum. Şimdi az önce bahsetmiştim size, bazı etiketler hazırlamanız gerekiyor. Bu etiketlerde neler yazılması gerekiyor? Onlardan bahsediyorum. Öncelikle Printify standartları yüksek bir firma olduğu için ve Avrupa Birliği'nden doğmuş bir firma olduğu için zaten Avrupa Birliği'nin bütün regülasyonlarını yerine getiren bir firma. Ayrıca bu regülasyon yayınlanmadan önce de Printify zaten bu yükümlülükleri yerine getiriyordu. Etiketleme veya ürün güvenliği konusunda zaten kendilerinin çok yüksek standartları olduğundan dolayı Printify ile çalışanların etiket konusunda herhangi bir şey yapması gerekmiyor. Şimdi hızlıca etiket adımlarına geri dönelim ve etiket oluştururken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bu konuda hizmet alırken veya servis alırken sizin karşı firmadan beklentilerinizin ne olması gerekiyor? Hızlıca bundan bahsedeceğim. Sorumlu kişinin veya yasal kişinin iletişim bilgileri bu etikette olması gerekiyor. Bunlar o kişinin eğer bir hizmet alıyorsanız bu firmanın bilgileri, e-posta adresi, posta adresi ve firmanın resmi ünvanının etiketler üzerine yazmanız gerekiyor. Bunun dışında da üretici olarak sizin resmi ünvanınız, bir markanız varsa markanızın adı, sizin e-posta adresiniz ve bunun dışında da posta adresinizin bu etiket üzerine yazmanız gerekiyor. Bunun dışında yapmanız gereken birkaç madde daha var. Bunlara gelecek olursak az önce demiştim, ürünle ilgili teknik dokümanları sağlayacaksınız. Bu teknik bilgilerin de bu etiketler üzerinde büyük bir kısmını yazması gerekiyor. Bunlar başlıca şunlar: ürünü tanımlayacak bilgiler yazmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, camdan bir vazo yaptıysanız cam vazo. Başka bir örnek, camdan bir küpe yaptıysanız camdan yapılmış bir küpe gibi ürünü tanımlayıcı bilgileri etiket üzerinde yazmanız gerekiyor. Ayrıca bu etiketlerin kolayca okunabilir ve görünebilir bir yerde olması gerekiyor. Az önce demiştim, camdan bir küpe yazdıysanız bunun üzerine etiket yazmanız imkansız. Artık üzerine karınca duvası gibi etiket yapacak haliniz yok. O zaman bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Ürüne eşlik eden koli veya paket artık her neyse bunun içine bu etiketleri sizin yerleştirmeniz gerekiyor. Bu etiketler az önce demiştim kolayca okunabilir ve kolayca bulunabilir olması gerekiyor. Ürün güvenliği ile ilgili herhangi bir bilgi içermesi gerekiyorsa, örnek veriyorum. Eğer bu ürün bir tekstil ise Tekstilde kullanılan boya veya bununla ilgili sunmanız gereken bilgiler varsa bunları da yazmanız gerekiyor. Bunların dışında da saklama koşulları, yıkama şartları, ürünün nasıl kullanılması gerektiği ile ilgili bilgileri de yine bu etiketlerde sağlamanız gerekiyor. Bu etiketleri olabildiğince açık bir şekilde teknik terimlerden uzak, tüketicinin okuduğunda kolayca anlaşılabilecek bir dilde yazmanız gerekiyor. Dil demişken de örnek veriyorum. Fransa'ya ürün satıyorsanız ne yazık ki etiketinizi Fransızca hazırlamanız gerekiyor. Almanya'ya satıyorsanız Almanca bu etiketlerin hazırlanması gerekiyor. Ayrıca şunu da belirteyim, B iki B ürün satıyorsanız, yani business to business, yani toptan ürün satıyorsanız G P S R'dan muafsınız arkadaşlar. Çünkü ürününü sizden toptan alan firma, kişi, artık her kimse bu yükümlülükleri kendisinin yerine getirmesi. Toptan ürün satıp ilgilendiren bir durum değil bu. Benim gibi B iki C, yani business to customer, pazar yerinde, web sitenizde veya herhangi bir platformda ürün satıyorsanız bu yükümlülükleri hepsini yerine getirmeniz gerekiyor. Onun dışında da bu G P S R'dan muaf olan bazı ürünler var. Bunlar dijital ürünler ve vintage ürünler. Drone, yani hafif dronları üretiyorsanız G S R'a tabi değilsiniz. Sağlık ürünleri, gıda ve yem, canlı organizmalar, hayvansal ürünler, bitki koruma ürünleri, pestisitler ve az önce dediğim gibi dijital ve vintage satanlar bunlardan muaflar. Muaf ürünleri de bitirdikten sonra şimdi size yasaklanmış ürünler ile ilgili birkaç bilgi vereceğim. Yasaklanmış ürünlerin hangi web sitesinde yayınlandığını videonun açıklamalar kısmına yazarım. Oradan siz de bakabilirsiniz. Ama ben şimdi size hızlıca birkaç tane ürün göstermek istiyorum. Çünkü yahu ben küçük satıcıyım. Günde veya haftada, ayda iki tane ürün satıyorum. Benim başıma bir şey gelir mi diye soracak olursanız cevabı ne yazık ki evet, kesinlikle başınıza bir şey gelebilir. Avrupa Komisyonu bu yayı-, yasaklı ürünleri yayınladığı sitede ne kadar sık güncellediğini bakın hep beraber görelim. Linkini bıraktım bu web sitesine, siz de girip bakabilirsiniz ama ayın on yedisinde, ben bu arada bu videoyu ayın on sekizinde kaydediyorum. Burada gördüğünüz gibi ayın on yedisinde yasaklanmış veya riskli ürün olarak işaretlenmiş ürünleri görebilirsiniz. Şuradan üçüncü sayfaya gelelim. Ayın on altısında da bir sürü ürün yasaklanmış. Bunun dışında ayın on altısında hala yani iki sayfa ayın on altı ürünler. Dördüncü sayfaya geldiğimizde de ayın on beşinde yasaklanmış ürünler, onunda yasaklanmış ürünler. Bunun dışında ilginizi çekecek birkaç ürün daha buldum. Zamanında Etsy'de satılıyormuş ama Avrupa Birliği'nin standartlarına uymadığı için bu ürün Avrupa Birliği'nde satışı durdurulmuş. Bu tarihte de Amazon'da satılan bir ürün kaldırılmış. Burada Amazon S I N numarasını görebiliyorsunuz. Bu belki sizi pek ilgilendirmeyebilir. Bir oyuncak gibi gözükebiliyor ama çok farklı ürünler var. Mesela bu gördüğünüz gibi bir tişört bu maddeleri yerine getirmediği için ve risk taşıdığı için Avrupa Birliği'nde bu üründe kaldırılmış. Bir mücevher ürünü bu üründe Marketplace'ten kaldırıldığını şurada yazıyor. Ve son olarak da bir tane de bir deri ürün buldum. Bir tane bir deri kemer. Bu ürün de on birinci ayda Avrupa Birliği tarafından bu ürün kaldırılmış. Bu ilginç bir ürün. Bu aslında bir hoodie. Bu hoodie'de de şöyle bir şey var. Bu hoodie'nin kapşon kısmını kapatabilmek için kullanılan ip standartlardan daha uzunmuş. Bunun bu kadar uzun olmasının sebebi şu, bu bir yere takıldığında çocukları boğma riski taşıdığından dolayı bu ürün Avrupa Birliği'nden toplatılmış. Gördüğünüz gibi benim başıma gelir demeyin. Avrupa Birliği'nin komisyonu bu konuda bütün pazar yerlerini tek tek monitör ediyorlar ve ürünler riskli mi değil mi diye sürekli inceliyorlar. Bu konuyla ilgili hizmet satan bir sürü firma var. General Product Safety Regulation Service. Eğer bunu Google'da yazarsanız bununla ilgili bir sürü firma bulabileceksiniz. Ben bu G P S R ile ilgili bir tweet atmıştım ve bu tweet altında en çok sorulan sorulardan bir tanesi de şuydu. Gümrük bu işin bir tarafı mı? Hayır arkadaşlar. G P S R ürün güvenliği için geliştirilmiş bir regülasyon. Gümrük bunun tarafı değil. Ta ki eğer ürününüz riskli ürün veya güvensiz ürün olarak işaretlendiyse ve Avrupa Birliği'nde toplatılma kararı alındıysa gümrük bu ürünlerin ülkeye girişini yasaklayabilir. Bunun dışında gümrük bu ürünün veya bu regülasyonun herhangi bir tarafı veya muhatabı değil. En azından bugünün şartlarında böyle. Hatırlarsınız bir de I O S S vardı. Import One Stop Shop. Bu neydi arkadaşlar, hatırlıyorsunuzdur eminim. Ama ben sizin için kısaca hatırlatayım tekrardan. Ürünün satış fiyatı ve kargo fiyatı toplamda yüz elli euro ve altındaysa Avrupa Birliği'ne satılan her ürünlerde gümrük bedelinin kolayca toplanabilmesi ve kullanıcılara ayrı bir vergi çıkmamasını kolaylaştıran bir regülasyondu. I O S S ile G P S R birbirinden tamamen çok farklı. Lütfen bunu aklınızda bulundurun. Şimdi videonun sonuna geldik. Bu videonun sonunda da Printify'ın sayfasında yapmanız gereken bir iki tane bilgi vardı. Şimdi size hemen kısaca onları göstereceğim. Printify hesabınıza giriş yaptığınızda burada sol taraftaki menüden Store Settings'e gelmeniz gerekiyor. Burada Store Settings'te sizi şöyle bir ekran karşılayacak. Burada I don't intend to sell in Europe default seçili oluyor. Eğer siz Avrupa Birliği içinde satış yapmak istiyorsanız I intend to sell in Europe'a tıklıyorsunuz ve daha sonra burada alt taraftan save yazan yere tıklıyorsunuz. Daha sonra eğer mevcut ürünleriniz varsa Printify'da hala hazırda yayınladığınız, bu Etsy'de de olabilir, Amazon'da veya herhangi bir yerde fark etmiyor. Buradan My Products'a tıklayın. Daha sonra buradaki ürünün içine girmeniz gerekiyor. Bu ürünün içine girdiğinizde burada alt köşede şurada ürünün açıklaması var şurada. Enter'la. Boşluk yaratayım bir tane. Add to the description derseniz gerekli bilgileri Printify sizin için buraya ekliyor. Veya böyle yapmak istemiyorsanız bunu silelim şimdilik. Buradan copy dediğiniz zaman ve daha sonra kontrol V ederseniz yine aynı bilgileri buraya yapıştırabilirsiniz. Daha sonra aşağıya inmeniz gerekiyor. Aşağıdan alt kısımdan daha doğrusu description seçip bunu buradan publish derseniz daha sonra da şuradan confirm dediğinizde gördüğünüz gibi bu ürününüzdeki bu gerekli bilgileri Printify sizin listinginize ekleyecek. Bunun dışında kısa bir yol daha göstereyim. Şuradan ürünün açıklamasına gelirseniz eğer şu az önceki eklediğimiz bu bilgiyi alıp Etsy mağazanıza gidip şöyle bir şey yapabilirsiniz. Eğer birden fazla ürününüz varsa, bu not defteri olabilir veya birden fazla tişört satıyorsanız bunları şöyle sol alt köşelerden tıklayıp bunların ikisinin not defteri olduğunu varsayalım. Daha sonra buradan Edit Option diyorsunuz. Edit Description'a tıklayın. Burada farklı seçenekler var. At the front, at the end, yani ürün açıklamasının başına mı, ürün açıklamasının sonuna mı eklemek istersiniz diye size soruyor. Ben ürün açıklamasının sonuna ekleyeceğim. Şuraya kontrol V deyin. Eğer buradaki gibi Printify'dan bu aldığınız yazıyı buraya eklerseniz hızlıca birden fazla ürüne bu açıklamaları ekleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi buradaki yazılanlar üründen ürüne değişiklik gösterebilir. Yani tişört için farklı bir burada açıklama olacak. Örnek veriyorum, duvar süsleri için farklı bir açıklama, matara veya işte termos için farklı açıklamalar yazıyor. Ama bunu sadece işte anlatabilmek için gösteriyorum. Siz doğru kategorideki ürünleri seçer. Buradan apply derseniz hızlıca birden fazla ürüne bu açıklamayı ekleyebilirsiniz. Bunun dışında da yapmanız gereken başka bir şey yok. Bir de son olarak şu var. Sol alt köşede burada bir tane chatbot var. Buraya tıklarsanız chatbot açılır. Bu chatbot'un adı da Richie. Eğer Richie'ye Türkçe soru sorarsanız Türkçe'de cevap alabilirsiniz. Şuradan ben sizin için hemen hızlıca yazıyorum. Gördüğünüz gibi basit bir soru sordum. G P S R ile ilgili bilgi verir misin diye. Richie de sağ olsun Türkçe olarak böyle biraz bize bilgi sundu. Dediğim gibi Türkçe sorarsanız Türkçe'de cevap alabiliyorsunuz. Eğer yarın bir gün bu G P S R ile ilgili bir güncelleme olursa buradan da gerekli bilgileri Richie'den alabilirsiniz. Videoda birkaç defa daha tekrar ettim. Bir defa daha tekrar etmiş olayım. Eğer G P S R'in yükümlülüklerini yerine getirmiyorsanız Avrupa Birliği'nin satışlarını durdurmanızı tavsiye ederim. Az önce göstermiştim. Bu komisyon pazar yerlerini sürekli monitör ediyorlar ve bunu yaptırımların içinde de ayrıca şöyle bir şey var. Bu komisyon isterse pazar yerlerini istediği kadar ceza kesebilme yükümlülüğü var. Bunu yerine getirebiliyorlar. Avrupa Birliği Komisyonu her ülkeye böyle bir yetki vermiş. Bu cezanın ne kadar olabileceği ile ilgili kesin bir bilgi yok. Çünkü örnek veriyorum, Fransa'da bu operasyonun maliyeti on bin dolarsa Bulgaristan'da veya başka bir ülkede, Avrupa Birliği'ndeki herhangi bir ülkede daha farklılık gösterebildiği için her ülke ceza miktarını kendisi belirleyebiliyor. Ama bu yönetmeliğin içinde de şu var. Bu komisyon pazar yeriyle iletişime geçip sizin listinginizi kaldırabilir ve hatta sizin mağazanızın kapatılmasını rica edebilirler. O yüzden G P S R ile tam uyumlu hale getirene kadar ürünlerinizi Avrupa Birliği'ne ürün satmamanız gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer G P S R ile ilgili anlamadığınız veya merak ettiğiniz bir şey varsa bunu videonun yorumlar kısmında sorarsanız ben de bildiğim kadarıyla size elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışırım.